Öncelikle hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olarak ve videoyu beğenerek destek olabilirsiniz. Sonuçlara geçmeden önce dünkü ankete bir bakalım. Ankette Yalı Çapkını dizisinin önde olduğunu görüyoruz. Hız kesmeden başlayacak olursak Ateş Kuşları reytingleri görüldüğü gibi dizi 3.17 total 1.60 AB 2.52 reyting ise ABC1'de elde etmiş. Önceki haftaya göre total grubunda artış yaşasa da dizi açısından iyi oranlar gelmiyor. Bu oranlarla yakında dizinin final haberini duyarız gibi. Arka Sokaklar reytinglerde görüldüğü gibi Arka Sokaklar da düşüş içerisinde, çok fazla düşüşler olmasa da ufak düşüşler yaşamış. Zaten iyi oranlar elde edemiyordu bir türlü, totalde 4 bandını görememiştik. Bu haftada 3.84 reytingle totalde 6. sırada yer alıyor. Bakalım dizi toparlanmayı yapabilecek mi? Kızılcık Şerbeti ise şova devam ettiğini söyleyebiliriz. Totalde 2. sırada yer alırken diğer gruplarda zirvede yer alıyor. 7.02 total 10.22 AB 9.96 reyting ABC1'de elde etmiş ve önceki haftaya göre çok iyi oranlarda artışlar yaşamış. Dizi açısından gerçekten iyi oranlar. Bakalım haftaya da totalde zirveyi alabilecek mi? Yalı Çapkını reytinglerde görüldüğü gibi Yalı Çapkını 7.13 reytingde totalde zirvede yer alırken diğer gruplarda 3.71 ve 5.60 oranı elde etmiş ve büyük düşüşler yaşadığını görüyoruz. Özellikle AB grubunda 4 bandı altına gerilemesi dizinin bu sezon yaşadığı senaryosal sıkıntıları gösteriyor. Bakalım haftaya totalde zirveyi koruyabilecek mi? Şu anlık zor görünüyor. MasterChef reytinglerde görüldüğü gibi MasterChef Cuma günleri genelde çok iyi oranlar elde etmiyordu. Yine de klasik oranlarını elde ettiğini söyleyebiliriz. Esaret reytinglerde görüldüğü gibi Esaret de 1.36 reytingle totalde 27. sırada yer alıyor. Dün 1.70 bandında bir oran görmüştük. Hafta içi genelde 1.50-1.70 bandındaydı. Kapanış biraz düşük olmuş. Bakalım diğer hafta nasıl olacak? Kan Çiçekleri reytinglerde görüldüğü gibi Kan Çiçekleri 0.75 reytingde totalde 43. sırada yer alıyor. Dizi açısından klasik oranların olduğunu söyleyebiliriz. Zaten genelde bu oranlarla görüyorduk diziyi. Genel olarak söyleyeceklerim bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler.